Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir börek tarifiyle geldim. Hazır yufka ile hazırlıyorum. Banyolu börek tarifim su böreği tadında muhteşem bir lezzet. Aynı zamanda çok pratik, tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Eminim deneyenler çok beğenecek. Her zaman favori tarifiniz olacak. Şimdi hemen sizleri bekletmeden tarifimin yapım aşamasına başlıyorum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda 4 adet günlük yufka kullanıyorum. Şimdi yufkaları bir kenara alıyorum. Böreğimizin iç harcını hazırlayarak başlıyorum. Burada 250 gram taze beyaz peynir kullandım. Ve içerisine yarım demet maydanozları ince ince kıyıyorum. Beyaz peyniri bu böreğe çok yakıştırıyorum. Dilediğiniz, sevdiğiniz peynirleri kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Bir kabın içerisine peynirleri ilave ediyorum. Çatal yardımıyla peynirleri eziyorum. Üzerine kıymış olduğum maydanozları ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ve iç harcımız hazır. Şimdi bir kenara alıyorum. Şimdi yufkalardan bir tanesini tezgahın üzerine açıyorum. Daha sonra üzerine eritilmiş 150 gram tereyağından 2-3 yemek kaşığı kadar döküyorum. Fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelmesi için sürüyorum. Bu arada margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. Fırça yardımıyla her yerine sürdüm. Tereyağı donmadan hemen diğer yufkayı üzerine kapatıyorum. Bu arada bu işlemi seri bir şekilde hazırlıyorum. Diğer ikinci yufkayı da aynı şekilde üzerine kapattım. 2 yemek kaşığı kadar tekrardan tereyağından üzerine ilave ediyorum. Fırça yardımıyla sürüyorum. Daha sonra bir rulet yardımıyla yufkaları kesiyorum. Üçgen bir şekilde 8 eşit parçaya ayırdım.
Şimdi hazırlamış olduğum peynirli iç harçtan birer yemek kaşığı kadar yufkaların uç kısmına yerleştiriyorum. İç harcını koyduktan sonra börekleri görüntüde görmüş olduğunuz gibi rulo bir şekilde sarıyorum. Uç kısımlarının açılma olmaması için bir kasenin içerisine yarım su bardağı su aldım ve sarmış olduğum yufkaların uç kısımlarını batırıyorum ve bu sayede açılma olmayacaktır. Ben 4 adet yufkayla hazırladım. Kişi sayısına göre bu miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bir servis tabağının içerisine alıyorum. Buzdolabında yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Yarım saat boyunca dinlendirdikten sonra bir su bardağı kadar buzu geniş bir kasenin içerisine aldım. Üzerine 1 litre soğuk su ilavesi yapıyorum. 2 dakika kadar suyun soğuması için bekliyorum. Ardından buzdolabından çıkarmış olduğum börekleri suyun içerisine daldırıyorum. Suyun mutlaka böreklerin üzerini geçecek kadar olması önemlidir. 1 dakika boyunca içerisinde bekletiyorum. Ardından yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine fazla aralık bırakmadan diziyorum. Börekleri suyun içinden alırken fazla suyunu sızdırıyorum. Diğer sarmış olduğum böreklerimi de aynı şekilde suyun içerisine batırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi fazla boşluk bırakmadım. Böreklerimi bu şekilde dizdim. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısını fırça yardımıyla bütün böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yumurta sarısını bütün böreklerin üzerine sürdüm. Şimdi üzerine susam ve çörek otu karışımı ilave ediyorum. Dilerseniz mavi haşhaş da serpebilirsiniz. Şimdi börekleri pişiriyorum. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim.
Ben böreklerimi 25 dakikada pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi üzeri de nar gibi kızardıktan sonra fırından aldım. Bu süre sizin fırınınızla değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Fırından aldıktan sonra ilk sıcağı çıkan börekleri şimdi sizlere göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içerisi nemli, tıpkı bir su böreği tadında. Hala çok sıcak ama sizlere göstermek için de sabırsızlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır, içerisi nemli. Harika, nefis bir börek tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Dilerseniz bu böreği buzdolabına kaldırıp buzluktan çıkardıktan sonra soğuk suyun içerisine batırıp hemen fırına verebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.